Merhaba sevgili öğrenciler. Ben fizik öğretmeni Belgin Saylan. Bugünkü dersimizde iş, güç ve enerji kavramlarını beraber inceleyeceğiz. Günlük hayatta kullandığımız iş kelimesiyle fizikte kullandığımız iş kavramı aynı değildir. Bir cisim üzerinde iş yapılabilmesi için cisme kuvvet uygulanmalı ve cismin de uygulanan kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesi gerekir. Burada bir öğrencimiz bir F kuvvetiyle masayı itiyor. Masaya bir F kuvveti uygulandığında masa hareket ederse kuvvet masa üzerinde iş yapmış olur. Evet, burada bir K cismi F kuvvetinin etkisiyle delta X yolu boyunca çekiliyor. Burada F kuvveti mekanik bir iş yapar. Mekanik iş skaler bir niceliktir ve W ile gösterilir. İş uygulanan kuvvet ve yer değiştirmenin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Cisme uygulanan kuvvet ne kadar büyükse ya da cisim kuvvet etkisinde ne kadar çok yer değiştiriyorsa yapılan iş de o kadar büyük olur. İşin matematiksel modeli ise kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımına eşittir. Burada W işi, F cisme hareket doğrultusunda yol aldıran kuvveti, delta X ise kuvvet etkisinde yapılan yer değiştirmeyi gösterir. Birimlerini de incelediğimizde yine uluslararası birim sistemine göre kuvvet birimi Newton'dur. Kuvvet etkisinde yapılan yer değiştirme yani delta X'in büyüklüğü metre ile ifade edilir. Bu durumda yapılan iş Newton çarpı metre, diğer bir deyişle de Joule olarak bulunur. Hareket yönü verilen yatay düzlemdeki cisme uygulanan kuvvetle aynı yöndeki kuvvet cismi hızlandırır. Bu durumda F kuvveti pozitif iş yapar. Harekete zıt yönde oluşan sürtünme kuvveti ise cismi yavaşlatır. Bu durumda sürtünme kuvveti negatif iş yapacaktır. Ancak cisim yatay yolda giderken ağırlık kuvveti harekete dik doğrultuda oluştuğundan burada iş yapmaz. Aynı şekilde tepki kuvveti de yine harekete dik doğrultuda oluştuğundan iş yapmaz. Kuvvet yer değiştirme grafiğini incelediğimizde de F kuvveti pozitif, sürtünme kuvveti de negatif değeri sahiptir. Burada kuvvet yer değiştirme grafiği ile yatay eksen arasında kalan alanlar bize işin büyüklüğünü verecektir. Cisim hareket yönünde yer değiştirirken kuvvet pozitif, sürtünme kuvveti ise negatif iş yapar.
Enerji en genel tanımıyla iş yapabilme yeteneğidir. Cisim üzerinde iş yapıldığında cisme bir enerji aktarılır ve cismin enerjisi aktarılan enerji kadar değişir. İş enerji teoremi ise iş enerjideki değişime eşittir şeklindedir. Burada W işi, delta E ise cismin enerjisindeki değişimi ifade eder. Güç birim zamanda yapılan iş miktarıdır. Güç iş yapılabilme hızı olarak da bilinir. Büyük P harfiyle gösteriyoruz ve skaler bir niceliktir. Uluslararası birim sisteminde birimi watt'tır ve W ile simgeliyoruz. Gücün matematiksel modeli ise işin zamana oranı şeklinde bulunuyor. Burada P gücü, W yapılan işi, delta T ise zaman aralığını gösteriyor. Yine birimlerini incelediğimiz zaman iş birimi joule, zaman birimi saniye. Bu durumda güç birimi joule bölü saniye ve diğer bir deyişle watt olarak bulunur. Evet sevgili öğrenciler, şimdi bir soruyla devam edelim. Sürtünmesiz ortamdaki cisim şekildeki 3 kuvvetin etkisiyle K'den L'ye kadar götürülüyor. Buna göre net kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür diyor sorumuzda. Burada net işi bulabilmek için net kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünü çarpmamız gerekir. Bu durumda F3 ile F1 kuvvetleri zıt yönlü kuvvetler. Hemen onların farkını alarak 18 eksi 10 diyebiliriz. Burada 12 Newton'luk kuvvet iş yapmaz çünkü hareket yönü şu yönde, hareket yönüne dik yönde oluşan kuvvetler biliyoruz ki iş yapmıyordu. Dolayısıyla yer değiştirmenin büyüklüğünü de şu şekilde yazdığımızda 8 çarpı 25 200 joule olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Evet, diğer bir sorumuzda da bir elektrik motoru sürtünmesiz yatay yol üzerinde yola paralel uygulanan 50 Newton'luk kuvvetle bir cismi 8 metre hareket ettiriyor. Cisim sabit hızla 10 saniye hareket ettiğine göre elektrik motorunun gücü kaç watt'tır? Evet, gücün matematiksel bağıntısını yazalım. Güç eşittir iş bölü zaman. Burada iş biliyoruz ki kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımına eşitti. Bölü T. Şimdi değerleri yerleştirelim. Kuvvet 50 Newton, yer değiştirmenin büyüklüğü 8, geçen zaman 10 saniye. Dolayısıyla işlemleri yaptığımızda buradan 40 watt olarak gücün değerini bulmuş oluruz sevgili öğrenciler.
Evet, bir başka sorumuzda da iş için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. A seçeneğinde iş skaler bir büyüklüktür. Evet, iş skaler bir büyüklüktür. Bu doğru bir ifadedir. İş W sembolüyle gösterilir. Evet. Birimi watt'tır diyor. İş birimini hatırlayalım. İş kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımına eşitti. Burada kuvvet birimimiz Newton, yer değiştirmenin büyüklüğü metre ile ifade ediliyordu. Bu durumda iş birimi Newton çarpı metre ya da diğer bir deyişle Joule ile gösteriyorduk. O zaman birimi watt değil Joule olmalı. Dolayısıyla aslında doğru seçeneğimiz oluşmuş oldu. D seçeneğine de bakalım. Uygulanan kuvvetle iş doğru orantılıdır. Evet, kuvvet ve iş doğru orantılıdır. Bu ifade de doğrudur. İş ile enerjinin birimi aynıdır. Bu da yine doğru bir ifadedir. Bu durumda cevabımız C seçeneği olmalıdır. Yatay zeminde durmakta olan cisme yatay zemine paralel uygulanan 20 Newton'luk kuvvetle 60 cm yol aldırılıyor. Buna göre kuvvetin cisim üzerinde yaptığı iş kaç joule olur? Burada hemen iş büyüklüğünü bulalım. Kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımı şeklinde yazacağız. Dolayısıyla kuvvet büyüklüğümüz 20 Newton ve alınan yol 60 santimetre. Ancak birimin joule cinsinden bulunabilmesi için buradaki santimetre ifadesini metreye çevirmeliyiz. 60 santimetre 0,6 metredir. Dolayısıyla yer değiştirmenin büyüklüğünü 0,6 olarak yazdığımızda cevabımız 12 joule olarak bulunur. Sürtünmesiz yatay bir yolda hareket eden cisme ait güç zaman grafiği şekildeki gibidir. 1, 2 ve 3 aralıklarında kuvvetin yaptığı iş sırasıyla iş 1, iş 2 ve iş 3 ise aralarındaki ilişki nedir diyor sorumuzda. Biliyoruz ki güç işin zamanı olan oranıdır. Burada iş büyüklüğünü bulmak istersek güçle zaman aralığını çarpmalıyız. Bu durumda grafiğe baktığımızda güç zaman grafiğinin yine t ekseniyle yaptığı alan bize iş büyüklüğünü verecektir. Hemen iş 1 için grafiğimizi inceleyelim. Şuradaki alanı bulmalıyız. Dolayısıyla buradaki alanı bulmak istersek burada bir üçgen var. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Yani 4P çarpı 2T bölü 2 bize iş 1'in büyüklüğünü verecektir. Bu durumda iş 1 4P çarpı T ifadesiyle bulunur. Şöyle sadeleştirdiğimizde. İş 2'yi bulmak istersek o da şuradaki ikinci bölgeyi veriyor. Burada bir yamuk var. Yamuğun alanından bunu bulabiliriz. İş 2 eşittir diyelim. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikti. Dolayısıyla 4P artı 12P bölü 2 çarpı yüksekliğimiz 2T. Şu şekilde sadeleştirme yaptığımız zaman 16P çarpı T olarak iş 2'nin büyüklüğünü bulabiliriz. İş 3 için ise bu da şuradaki yamuğun alanıyla bulunur. İş 3 eşittir yine yamuğun alanından 12P artı 13P bölü 2 çarpı 4T ile 6T arasında 2T var. Dolayısıyla yine sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman 25P çarpı T olarak bulunur. Şimdi bunları kıyasladığımızda en büyük değerin iş 3, daha sonra iş 2 ve en küçük olarak da iş 1 olduğunu görebiliriz. Evet, bir başka sorumuzda da sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan cisme yatay yola paralel uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri şekilde verilmiştir. Kuvvetlerin etkisiyle aralarında 5 metre mesafe olan K noktasından L noktasına getirilen cisim üzerine yapılan iş kaç joule olur diyor sorumuzda. Bunun için iş eşittir net kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımına bakmalıyız. Bu durumda F1 ve F2 kuvvetleri aynı yönlü ancak F3 bunlara zıt yönde. Dolayısıyla bunları yazarken 25 artı 10 eksi 5 şeklinde net kuvveti yazabiliriz. Burada yer değiştirme 5 metre çarpı 5 dediğimizde ve işlemleri yaptığımızda 150 joule olarak cevabımızı bulmuş oluruz sevgili öğrenciler. Evet, bir başka sorumuzda da bir otomobil motoru otomobile 2000 Newton'luk kuvvet uygulayarak 500 metrelik yolu 5 saniyede almasını sağlıyor. Otomobile yol boyunca sabit 500 Newton şiddetinde sürtünme kuvveti etki ediyor. Buna göre A seçeneğinde otomobil motorunun gücü kaç watt olur diyor. Hemen A seçeneğini şu şekilde bulalım. Burada güç eşittir iş bölü zaman ifadesiyle bulunuyordu. Hemen iş matematiksel bağıntısını da açalım. Burada F çarpı delta X olarak bunu açabiliriz bölü T. Şimdi değerleri yerleştirelim. Kuvvetimizin büyüklüğü 2000 Newton'du. Yer değiştirme ise 500 metre. Geçen zaman 5 saniye. İşlemlerimizi yaptığımızda burada Şöyle 3 0 1 3 0 daha eklediğimizde 200.000 watt olarak bulmuş oluruz. B seçeneğine baktığımızda otomobilin gücü kaç watt olur diyor. Otomobilin gücü hesaplanırken otomobilin yaptığı net işi dikkat etmemiz gerekir. Bu durumda öncelikle net kuvveti bulalım B seçeneği için. Net kuvveti bulurken burada 2000 eksi sürtünme kuvvetinin değeri de 500 Newton'du. Eksi 500 net kuvvet bu durumda 1500 Newton olarak bulunur. Şimdi güç denkleminde yerleştirelim. Yine hemen uzatmadan şu şekilde net kuvvet çarpı yer değiştirme bölü geçen zaman şeklinde yazdığımız zaman 1500 çarpı 500 bölü 5. Buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman 150.000 watt olarak bulmuş oluruz otomobilin gücünü. Evet, bir başka sorumuzda da 10 Newton ağırlığındaki bir cisim 50 Newton büyüklüğündeki kuvvetle yerden 20 metre yukarı taşınıyor. Buna göre kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür? Soruya dikkat edersek burada sadece kuvvetin yaptığı iş soruluyor. Dolayısıyla kuvvetin yaptığı işi bulurken sadece F kuvveti için yazacağız. Burada F çarpı delta X ifadesini kullanalım. Kuvvetimizin büyüklüğü 50 Newton'du ve kuvvetimiz yerden 20 metre yukarı çekildi. Dolayısıyla çarpı 20 dediğimizde işlemi yaparsak 1000 joule olarak kuvvetin yaptığı işi bulabiliriz. Bu durumda cevabımız C seçeneği olmalıdır. Evet, bir başka sorumuzda da yatay zeminde durmakta olan K ve L cisimlerine etki eden kuvvetlerin ve sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri verilmiştir. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetleri yol boyunca sabittir. Sabit kuvvetler etkisindeki K cismine 2 metre, L cismine ise 4 metre yol aldırılıyor. K cismi üzerine yapılan net iş WK, L cismi üzerine yapılan net iş ise WL olduğuna göre bu oran kaçtır diyor sorumuzda. Hemen WK'yi bulalım. Net kuvvet çarpı yer değiştirmenin büyüklüğü şeklinde bulacağız. Hemen WK'yi yazmak istediğimizde burada net kuvvet 10 Newton'luk bir kuvvet uygulanıyor ve buna da karşı ters yönde bir sürtünme kuvveti etkili olmuş. Dolayısıyla 10 eksi 5 cismimiz 2 metre yol alıyordu. Dolayısıyla buradan 10 joule olarak işin büyüklüğünü bulmuş olduk. Şimdi L için bakalım.
İş L için yazdığımızda yine bu durumda da 20 Newton'luk bir kuvvet cismi çekerken 10 Newton'luk bir sürtünme kuvveti etkili olmuş. Bu durumda yine net kuvveti yazarsak 20 eksi 10, yer değiştirmenin büyüklüğü 4 metre. Dolayısıyla buradan işlemimizi yaptığımız zaman 40 joule olarak buluyoruz. Şimdi bu değerleri oranladığımızda WK bölü WL 10 bölü 40 yani 1 bölü 4 olarak bulunur. Evet, oyuncak bir araba sürtünme kuvvetinin sabit ve 4 Newton şiddetinde olduğu masa üzerinde şekildeki gibi yatay yola paralel 20 Newton'luk kuvvetin etkisi altında 70 cm yer değiştiriyor. Buna göre A seçeneğinde 20 Newton'luk kuvvetin, B seçeneğinde sürtünme kuvvetinin ve C seçeneğinde de net kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür diyor sorumuzda. Hemen A seçeneği için F kuvvetinin yaptığı işi bulalım. Bu durumda kuvvetin ve yer değiştirmenin çarpımını bulmalıyız. Uyguladığımız kuvvet 20 Newton, yer değişikliği için de 70 cm verilmiş ancak joule cinsinden bulmamız isteniyor. Dolayısıyla 70 santimetreyi metreye çevirmeliyiz. Bu da 0,7 metre olur. Yer değiştirme için 0,7 metre kullandığımızda burada 14 joule olarak F kuvvetinin yaptığı işi bulmuş olduk. B seçeneğinde sadece sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulunuz diyor. Dolayısıyla sürtünme kuvveti için eksi Fs çarpı delta x olarak bunu yazabiliriz. Burada sürtünme kuvvetinin değeri 4 ve yer değiştirmemiz de 0,7 metreydi. Dolayısıyla çarptığımızda eksi 2,8 joule olarak sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulmuş olduk. C seçeneğinde de net kuvvetin yaptığı iş soruluyor. Burada iş net, net kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımına eşittir. Dolayısıyla burada kuvvetleri yazdığımız zaman 20 eksi 4 çarpı 0,7. İşlemimizi yaptığımız zaman 16 çarpı 0,7 yani 11,2 joule olarak net kuvvetin yaptığı işi de bulmuş olduk. Sürtünmesiz sistemdeki cisimler F, F ve 2F büyüklüğündeki kuvvetlerle x1, x2 ve x3 mesafelerini alıyor. Yapılan işler eşit olduğuna göre mesafeler arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyor sorumuzda. Şimdi şekilleri incelediğimizde birincide W1, diğerinde W2, Üçüncüde de W3 kadar iş yapıldığını söyleyelim. Bunların birbirine eşit olduğu soruda bize veriliyor. Yapılan işler eşittir diyor. Şimdi bu iş büyüklüklerini açalım. İşi biliyoruz ki kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımı olarak yazıyorduk. Dolayısıyla W1'i yazmak istediğimiz zaman F çarpı X1 eşit olmalı. Hemen W2 yazalım. Bu da F çarpı X2 ve yine W3 için yazdığımızda kuvvet bu durumda 2F, 2F çarpı 2F çarpı X3 şeklinde yazabiliriz. Burada F'leri sadeleştirelim. F'leri sadeleştirdiğimizde X1 eşittir X2 eşittir 2 X3 bağıntısını bulmuş olduk. Cevaplarımızı incelediğimizde bunu B seçeneğinde görmekteyiz. K noktasındaki cisme 10 Newton büyüklüğündeki F kuvveti L noktasına kadar uygulanıyor. Yolun KL arası sürtünmesiz, L'den sonrası sürtünmelidir. Cisim L noktasından sonra 8 metre ilerleyebildiğine göre sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton olur diyor sorumuzda. Cismimiz KL arasında F kuvvetinin etkisinde bir iş yapar. Burada yapılan işi bulalım. İş kuvvetle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımıydı. Dolayısıyla kuvvetimiz 10 Newton, yer değiştirme 20 metre olduğundan dolayı burada kuvvet 200 Joule büyüklüğünde bir iş yapar. Yapılan bu iş cisme enerji olarak aktarılır. Cisim L noktasına geldiğinde F kuvveti kaldırılıyor ve cismimiz sürtünmeli bir ortama geçiyor. İşte kazandığı bu enerjinin etkisiyle duruncaya kadar yol alır. Bu durumda sürtünme kuvvetinin yaptığı iş de yine 200 Joule'e eşit olmalıdır. Bu durumda sürtünme kuvvetinin yaptığı iş yine sürtünme kuvvetiyle yer değiştirmenin büyüklüğünün çarpımına eşittir. Burada 200 Joule değerinde olan sürtünme kuvvetinin yaptığı işi böyle yerleştirirsek sürtünme kuvvetinin değerini bilmiyoruz ve yer değiştirmenin büyüklüğünü bize 8 metre olarak soruda veriyor. Dolayısıyla burada sürtünme kuvvetini 200 bölü 8 yani 25 Newton olarak buluruz. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz de sona erdi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.